Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ve sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci evinin karesini paylaşmış ve arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin evinden olan fotoğrafı fanlarının merakını uyandırmış. Fotoğrafta Gökberk Demirci'nin antikaları görünüyor. Bildiğiniz üzere Gökberk Demirci bir antika düşkünü ve antikaları çok sever. Antikalarına, yeni antikalarını bizlerle paylaşır. Evini antikalarla dekore etmiş. Çok güzel, çok şık ve evinin dekorasyonunu çok beğendik. Gerçekten de çok ince düşünceli birisi. Özge Yağız'la yakında evlenecekler ve aynı evde yaşamaya başlamışlar. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Videomu beğendinizse beğen butonuna basın. Hoşça kalın.